Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde veri tabanımızı oluşturacağız. Biz veri tabanımızı Code First yöntemiyle oluşturacağız. Bu nedenle veri tabanında oluşturacağımız her tabloya karşılık burada bir tane class oluşturacağız. Bu yapıyı da ben bir tane klasörde tutacağım. Bunun için models klasörüne sağ tıklayıp Add New Folder diyorum. Adına da Entities diyorum. Bizim veri tabanında iki tane tablomuz olacak. Bunlar kişilerin bilgilerini tutacağımız kişi tablomuz, bir de şehir bilgilerini tutacağımız şehir tablomuz olacak. İlk olarak şehir tablomuzu oluşturalım. Onun için bir tane class ekliyorum. Adına şehir diyorum. Bu şehir tablomuza karşılık gelecek olan class, bir de tablomuzun içindeki kolonlara karşılık gelecek olan property'leri oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de prop diyorum. Şehir tablomuzda bir tane ID, string şehir adımız, bir de plaka kodunu tutalım. Bu şehir tablomuz yapısı bu kadar. Bir de kişi tablomuz için class'ımızı oluşturalım. Yine add class diyorum. Kişi. Kişi tablomuzda ise yine ID'miz olacak. String kişi adını tutacağız. String soyadı, string ev telefon bilgisini tutalım. Cep telefonu olsun. İş telefonu olsun. Bir de e-mail adresini alalım. Biz bu e-mail adresini kullanarak projemizin ilerleyen sürecinde kullanıcıya mail gönderme işlemini de yapacağız. String, pardon, Prop string adres olsun. Bir de il bilgisini tutacağız. Ancak il bilgisi için integer tipinde şehir ID diyorum. Buna integer dememizin sebebi biz şehir tablosundaki ile karşılık gelecek olan ID'yi burada tutacağız. Bu ID üzerinden şehir tablosundaki şehir bilgilerine ulaşacağız. Bunun için de bu kişi tablomuzda şehir tablomuz arasında bağlantı kurmamız gerekiyor. Bunun için de Entity Framework'ta yapmamız gereken işlem bir tane daha property oluşturup bunun tipini de şehir olacak. Şehir tablomuz tipinde bir tane property oluşturuyorum. Yine bunun ismine şehir diyorum. Biz buradaki bilgileri çekerken projemizi çalıştırdığımızda bu şehir propertiesinin sonuna bir tane ID değeri ekleyecek ve oluşturmuş olduğumuz property'ler içerisinde şehir ID adında bir property olup olmadığını kontrol edecek. Ki bizim şehir ID'miz burada mevcut. Bu şehir ID'yi bulunca buradaki ID değerini alarak şehir tablosuna gidecek. Şehir tablosundaki bu ID'ye karşılık gelecek olan şehir bilgilerini çekecek ve burada şehrin bilgilerini yazdırmış olacağız. Bunu yapmamızın sebebi burada direkt şehir ID olarak bırakırsak kişiye şehrin karşılık gelecek olan ID değerini göstermiş oluruz. Kişi için de bu çok mantıklı bir durum olmaz. Çünkü bu ID'nin hangi şehre karşılık geleceğini kişi bilmez. Bunun için burada bunun ismini adını, şehrin adını yazdırmamız gerekiyor. Ki biz burada bunu kullanarak şehrin adını yazdıracağız. Bu şekilde tam anlaşılmamış olabilir. Çok önemli değil. Çünkü kullanırken bunu daha ayrıntılı bir şekilde göstermiş olacağız. O yüzden şimdilik bu şekilde bırakıyorum. Şimdi yapmamız gereken işlemse bizim bu kişi ve şehir class'ının veri tabanındaki tablolarımıza karşılık gelecek olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Bunun için de bunlarla veri tabanı arasında bir köprü görevi görecek olan DB Context yapısına ihtiyacımız var. Onu tanımlayalım. Onun için yine Models'e sağ tıklayıp Add klasör oluşturacağım. İsmine de Context diyorum.
Bu context'imizin içerisine bir tane daha class ekliyorum. Pardon. Şunu silelim. Add class diyorum. Bunun ismine de MVC rehber context diyorum. Şimdi bunun DB context olabilmesi için DB context'ten miras alması gerekiyor. Şu şekilde buraya gelip iki nokta üst üste DB context diyorum. Ancak bunu direkt bu şekilde kullanamayacağız. Çünkü bunu kullanabilmemiz için burada System Data Entity kütüphanesine ihtiyacımız var. Ctrl nokta diyerek kütüphanemize bakıyorum. Buraya gelmedi. Bunun nedeni de bu kütüphane Entity Framework'ün içinde ve bizim bunu kullanabilmemiz için projemize Entity Framework'ü yüklememiz gerekiyor öncelikle. Şimdi onu yapalım. Projemize sağ tıklayıp Manage NuGet Packages'tan browser'a gelip Entity Framework'ü bulalım ve install diyerek Entity Framework'ü yüklüyorum projemize. Entity Framework projemize yüklendi. Şimdi Context yapımıza tekrar geliyorum. Yine ctrl nokta diyerek bu sefer System Data Entity namespace'i buraya geliyor. Bunu buraya ekliyorum ve artık data DB Context yapımızı kullanabiliyoruz. Daha sonra yapmamız gereken işlem bizim buradaki class'larımızın veri tabanındaki tablolara karşılık geleceğini bildirmemiz gerekiyor. Bunun için de DbSet yapılarını kullanacağız. Buraya yine geliyorum. Bir tane property oluşturuyorum. DbSet olacak. Generic tipte bir yapılardır. O yüzden küçüktür büyüktür işaretleri içerisine class'larımızın ismini yazıyorum. Ctrl nokta diyerek burada entities namespace'imizi ekliyorum ve bunun ismine kişiler diyorum. Burada kişiler dememizin nedeni veri tabanında bu kişiler tablosu birden fazla kaydı tutacak. Burada ise tek kaydımızı tutacağımız için bu tek bir kayda karşılık gelecek. Bu nedenle burada tekil, ancak veri tabanındaki tablolarımızın ismini ise çoğul olarak tanımlıyorum.
Bir de şehir tablomuz için dbset oluşturalım. Şehir diyorum. Bu da şehirler olacak. Biz burada şehirler ve kişiler diye oluşturduk. Ancak Entity Framework veri tabanımızı oluştururken bunu buradaki bilgilere göre oluşturmayacak. Şuradaki kişi ve şehir ismimizin sonuna kendisi İngilizce çoğul eki olan S takısını getirerek oluşturacak. Şimdilik bu şekilde oluşturacağım. Bunu daha sonra nasıl düzelteceğimizi de göstereceğim. Şimdi burada yapmamız gereken bir diğer işlem de bağlantı yoluna ihtiyacımız var. Bu bağlantı yolunu tanımlayacağız. Yani bir tane connection string tanımlayacağız. Ben onu da direkt burada bir tane constructor oluşturacağım ve o constructor'da tanımlayacağım direkt. Onun için de ctor tab tab diyerek constructor'ımızı oluşturuyorum. Sonuna iki nokta üst üste deyip base diyorum. Parantezimizi ve tırnaklarımızı açıyorum. Bunların içerisine direkt connection string'imizi tanımlayacağım. İlk olarak kullanacağımız server'ı belirtiyorum. Ben default localDB server'ını kullanacağım için ona karşılık gelecek olan noktayı direkt yazıyorum. Daha sonra database veri tabanımızın adını belirtiyoruz. Ben buna da MVC rehber db diyorum. Bir de trusted alt tire connection eşittir true diyorum. Bunun nedeni de veri tabanımıza şifresiz bağlanmamızı sağlaması için. DB context yapımızı da oluşturduk. Şimdi bunu veri tabanımızı oluşturabilmemiz için, bu yapıyı kullanarak veri tabanımızı oluşturmamız için ben migration'ları kullanacağım. Ve migration'ları kullanmamız için Package Manager konsolu kullanacağız. Bu pencereyi açıyorum. Eğer bu pencere hali hazırda burada gelmez ise, gelmeyen arkadaşlar için Tools'un altında NuGet Package Manager, Package Manager Console diyerek bu pencereye ulaşabilirler. Buraya geldim. Şimdi ilk olarak migration'larımızı kullanabilmemiz için aktif hale getirmemiz gerekiyor. Onun için de enable migrations diyorum. Enter diyerek migration'larımızın aktif hale gelmesini bekliyorum.
Evet, migration'larımız aktif hale geldi. Şimdi burada bir takım ayarlar geldi. Bunların içinde Automatic Migration Enable eşittir false diye bir ayar var. Eğer bunu true yaparsak bizim migration'larımız otomatik olarak eklenecektir. Bu migration'lar da bizim burada veri tabanı tablolarımızda yaptığımız her değişikliği tutacak olan yapılar. Bunları ben elle ekleyeceğim. Yani veri tabanında yaptığımız her değişiklik için bir tane migration'ı elle ekleyeceğim. Bunun için burasını false olarak bırakıyorum ben. Şimdi migration'ımızı ekleyelim. Yine Package Manager konsola geliyorum. Bu sefer add migration diyorum ve migration'ımıza bir tane isim veriyorum. İlk defa veri tabanımızı oluşturacağımız için buna veritabanı oluştur diyorum. Ve migration'ımız eklendi. Burada ki oluşturmuş olduğumuz kişi ve şehir class'ların içindeki bilgilere göre burada bir takım ayarlar yaptı. Ve bu ayarlarla gidecek, veri tabanımızı oluşturacak. Veritabanımızı oluşturması için yapmamız gereken son bir işlem kaldı. O da update database komutunu çalıştırmak. Enter diyorum ve bir hatamız yoksa artık veri tabanımız oluşacak. Evet, veri tabanımız oluştu. Şimdi veri tabanımızı kontrol edelim. Management Studio'yu çalıştırıyorum.
Ve nokta diyerek default local DB'me, server'ıma bağlanıyorum. Veri tabanlarımızın içerisinde MVC rehber DB adında veri tabanımız buraya gelmiş oldu. Ve veri tabanı tablolarımızı burada sonuna S takısı gelerek oluştuğunu görüyoruz. Bunu dediğim gibi Entity Framework İngilizce çoğul eki olan S takısını getirerek oluşturuyor. Bunu ilerleyen süreçte nasıl düzelteceğimizi göstereceğim. Bu dersimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.